İnan Güney en son gözaltına alınıp tutuklanarak Silivri cezaevine gönderilen İ B B soruşturmaları kapsamında belediye başkanı, bir işçi ailenin, emekçi ailenin oğlu biliyorsunuz. Ee, ve yani o emekçi aileden belediye başkanlığına kadar yükselebilmiş bir isim İnan Güney. Seneler ve seneler sonra Beyoğlu Belediyesi'ni AK Parti'den almayı başarabilmiş ve C H P'li yapmıştı belediyeyi. Ee, zannediyorum öfke de biraz buna zaten e, yani temel olarak AK Parti'den zorluklarla ve yıllar sonra alınmış belediye başkanları ayrı bir çile çekiyorlar diyeyim ben size. Silivri'den bize, kanalımıza, bana bir mektup göndermiş. Çok teşekkür ediyorum öncelikle e, gönderdiği bu mektup için. İlk günüm diye yazıyor İnan Güney. Mektubu size baştan sona okumak istiyorum. İnsanlar orada ne yaşıyor biraz anlamaya çalışalım. on yedi arkadaşımla Çağlayan Adliyesi'nden otobüsle çıkarıldık ve Silivri Zindanı'na sabaha karşı dört gibi vardık. Şimdi tabii bu on yedi arkadaşımla meselesi önemli. Hatırlayacaksınız ya altıncı ya yedinci dalga olmalı. Bu işte Ağaç A Ş, Büyükçekmece Belediye Başkanı Hasan Akgün filan gibi isimlerin alındığı o dalgada sanki böyle S S subayları Nazi kampına insanları gönderircesine, yani teşbihte hata olmaz, böyle insanları sıralamışlardı, bu görüntüleri vermişlerdi. Bunları hem fotoğraf hem video olarak yayınlamışlardı. Hepimizin tüyleri diken diken olmuştu ve haklı olarak hakkaniyetli, adil, hala hukuk devletine inanan AK Partililer de M H P'liler de demişlerdi ki ya bu nedir, neden böyle bir, yani bu itibar suikastidir. Bu kişilerle ilgili henüz tek satır bir iddianame yazılmamış, tek bir duruşmaya çıkmamışlar. Yargı süreçleri tamamlanmamış, suçlular mı değiller mi hiç kimse bilmiyor. Masumiyet karinesinde ne oldu? Hiç olacak şey mi? Ee, Türkiye'ye yakışıyor mu? Yurt dışında bu görüntüler yayınlandığında demiyorlar mı ya Türkiye'ye ne oldu? Türkiye'ye otokrasi mi geldi? Türkiye bir hukuk devleti değil miydi diye sormuyorlar mıydı diye o görüntüleri hatırlıyorsunuz herhalde. Dolayısıyla on yedi kişiyi Çağlayan Adliyesi'nden otobüsle alıyorlar ve Silivri Zindanı'na sabaha karşı sıfır dört gibi varıyorlar. Birinci blokta iki arkadaş bırakıldı. Böyle servis gibi bıraka bıraka sonra tabii hapishane kayıt işlemleri yapılıp içeri alınıyor bu insanlar. İkinci blokta üç arkadaş bırakıldı ve en son ben dokuzuncu blokta indim. Bu meşhur blok. Burada İmamoğlu var, burada Altaylı var. Bu dokuzuncu blok önemli bir blok. Evet, bir ilki yaşadım. Sürekli ziyarete geldiğim dokuzuncu bloğa bu kez ben siyasi tutsak olarak geldim. Kayıt işlemleri sonrası sıfır beş otuzda odama girebildim. İki buçuk saat sonra sıfır sekizde demir kapının şıngırtısıyla uyandım. Sayım için görevli arkadaşlar gelmişti. Sayımın ardından dönüp sandalyeye oturduğumda burnumun direği sızlıyordu. Beş gündür kızlarımı, sevgili eşimi, annemi, babamı, ailemi, sevdiklerimi, yol arkadaşlarımı, Beyoğlulu komşularımı ve belediye çalışanı emekçi arkadaşlarımı görmüyordum. Diyeceksiniz niye beş gün? Çünkü dört gün nezarethanede tutuldular.
Genellikle zaten böyle perşembe günü falan alınıyorlar ki araya cumartesi pazar da girsin diye. Dolayısıyla o süre içerisinde de ailenin ziyaret hakkı yok. Sadece avukatlarınızla görüşebiliyorsunuz nezarethanede sevk için beklerken, yani savcılık ifadesine ya da nöbetçi mahkemeye e, ifadenize e, vermek üzere gitmek için e, Çağlayan'a sevk için beklerken ailenizle görüşemiyorsunuz. Dolayısıyla evet, görmemiştir. Aklım, gönlüm, yüreğim onlarlaydı derken demir kapı tekrar şıngırdadı ve o küçük camdan memur arkadaş kapalı görüş var dedi. Kapalı görüş, bir camın arkasında bir ziyaretçiyle görüşüyorsunuz. Kimdir diye merak ettim. Hızlı adımlarla ilk defa geçtiğim koridorda ardı ardına açılan demir kapılardan geçerek ses dahi geçirmeyen kalın camların bulunduğu kapalı görüş odasına gittim. Bekledim ve hayatımın en mutlu karşılaşmasını o an yaşadım. Değerlim, canım eşim önde, arkasında Zeynom, Eloş'um, Diloş'um, üç kızı koşarak geldi camın önüne. Zeynom ağlamaya başladı çünkü beni görünce koşarak kucağıma gelir, kendini sevdirir, baba ne haber diye sorardı. Ancak bu kez şimdi babasıyla arasında ses dahi geçirmeyen kalın bir cam vardı. Beş gün sonra görmüştüm canlarımı, dünya parçalarımı, ciğerparelerimi. Ellerini soğuk cama götürdüler, ben de elimi soğuk cama koydum. O ses bile geçirmeyen camdan sevgimiz, hasretimiz, duygularımız ve çeliği delen bağlarımız geçmişti. O kalın cam ısınmıştı ve bir anda yok olmuştu. Karşılıklı telefonları aldık ve konuşmaya başladık sırayla, biliyorsunuz bir telefon hattı var ve onunla konuşuluyor tek tek. Kızlarım seninle gurur duyuyoruz baba diyor. Dayanışma mesajlarını insanların sevgi selini anlatıyordu heyecanla. Babalarının ve diğer başkanların neden orada olduğunu biliyordu kızlarım. Neyin bedelinin ödendiğini biliyorlardı. Erken büyümek zorunda kalmışlardı. Bir saat konuştuk, hasret giderdik. Onlar anlattı, tek tek dinledim. Ben anlattım telefondan, onlar dinledi. Göz göze, yürek yüreğe geldik ve sınırlı zaman su gibi akıp gitti. Annelerini kızlarıma, kızlarımı annelerine, ailemi yol arkadaşlarıma ve ata dede ocağım partime emanet ettim, ayrıldık. Bir damla gözyaşlarına dünyaları yıkarım dediğim kızlarımın gözyaşları arasında ayrıldık camın önünden. Onların iyi olduğunu görmek, üzerimdeki yükü almış, benim iyi olduğumu görmek beş gün sonra da olsa onları rahatlatmıştı. Koğuşa geri döndüm. Evim dediğim Beyoğlu'nu güzelleştirmek ve insana hizmet etmek için nasıl ömrümü verdiysem, şimdi de koğuşumu güzelleştirmek, temizlemek ve düzenlemek için çalışmam, ter dökmem gerekiyordu ve saatlerce süren çalışma sonunda onu da bitirdim. Bu önemli bir terapi aynı zamanda, biliyorsunuz. Bir mekanı, yaşamakta olduğunuz yeri düzenlediğiniz zaman, temizlediğiniz zaman zihninizi de odaklıyorsunuz, düzenliyorsunuz, temizliyorsunuz. Fatih Altaylı'nın her gün koğuşunu temizlemesi sadece gerçekten hastalık hastası, temizlik hastası bir Başak Burcu olmasından kaynaklanmıyor. Aynı zamanda o bir bireysel terapi. O yüzden mesela gençlere de öneriyorlar, her sabah yatağınızı toplayarak güne başlayın. Her sabah Tekrar herkese merhaba. Ne oldu diyeceksiniz. Elektrikler gitti arkadaşlar. Dolayısıyla şu an itibarıyla e, bilgisayarımın şarjı kadar e, bir e, yayın sürem kaldı ve telefonumun dört G'sine bağlandım. E, normal profesyonel kameramdan değil, bilgisayarımın ekranından devam ediyorum. Yani yayın düzeldi aslında. Sadece elektrikler gitti. İyi olduğunuzu umuyorum. Burada olduğunuzu umuyorum. İşte Beyoğlu Belediye Başkanı böyle bir e, mektupla e, bize hitap ediyor ve e, devamını da okumak isterim. Çünkü asıl olarak şunu söylüyor İnan Bey, diyor ki e, avukat görüşü var dediler. Koğuşa geri döndüm. Koridorda yürürken dört yan koğuşumda kalan Adana gibi dimdik olan Zeydan Başkanı gördüm. Sonra dostum, yoldaşım Hakan Bahçetepe'yi gördüm. Ama tabii sarılmak istedik, temas edemedik birbirimize, yasaktı diyor. Fatih Altaylı, Can Atalay, Rıza Başkanım, Rıza dediği yani Beşiktaş Belediye Başkanı, Emrah Başkanım Şişli, Utku, Ahmet Hocam, Ahmet Özer, Hasan abim ve birçok yol arkadaşım. Hasretimiz hariç mapusluk mücadele azmini daha da biliyor diyor. Bu dönemin Yassı Adası Silivri zindanı oldu. Günü geldiğinde Adalet ve Hürriyet Müzesi olacak. Kazanacağımıza ve gelecek güzel günlere olan inancımla tüm dostları selamlıyorum diye yazıyor İnan Güney Silivri'deki ilk gününden. Şimdi tabii e, yani bunları okuduğumuz zaman, e, bu mesajları okuduğumuz zaman orada aşağı yukarı neler yaşandığını tahmin edebiliyorsunuz. Silivri gerçekten de bir dönemin sembol mekanına dönüştü. Bence de bir müze olacaktır diye düşünüyorum. Önce FETÖ kumpasları, arkasından da şu anda hala iddianame bekleyen yüzlerce kişinin kaldığı, gazetecilerin yargılandığı, bakın Ercüment Akdeniz hala orada, Furkan Karabay yüz gündür orada, ee, Boğaziçi Üniversitesi'nde gözaltına alınmış olan genç arkadaşlarım, Büşra'nın ismini hatırlıyorum, bir de Ege var galiba. Düşünebiliyor musunuz? Bakın adli tatil nedeniyle kendilerini gündeme bile getiremiyorlar. Ee, ve gördüğünüz üzere bütün bu arkadaşlarımın tamamı hala Silivri cezaevinde yargılanmaya devam ediyorlar. Tam da bu nedenle diye tahmin ediyorum aslına bakarsanız önemli bir e, önemli bir ziyaret gerçekleşecek Silivri'ye. Avrupa Birliği'ne üye ülkelerin kentlerinin belediye başkanları Silivri'ye geliyor. Aslında Danilo Nardella kendisi de bir belediye başkanı gördüğünüz üzere, pardon Dario, Dario Nardella, Dario Nardella e, fotoğrafları paylaşmış. Ekrem İmamoğlu'nu bundan önceki aylarda ziyaret etmişler. Avrupa Birliği'ne üye ülkelerin ülkelerin e, belediye başkanları olarak ve bir toplantı yapmışlar. Birlikte ortak projelerde nasıl bir arada olabiliriz? Bakın bu Dario ile olan fotoğraflar. Biraz ileride büyük masa fotoğraflarını da göreceksiniz. Ha, bunlar işte.
Şimdi bu belediye başkanları Ekrem İmamoğlu'nu bir kez daha ziyaret etmek için bu kez Silivri'de olacaklar. Bayağı kalkıp geliyorlar birçok belediye başkanı. Nasıl bir program anlatayım size isterseniz. Çünkü kapsamlı bir program. Avrupa'dan gelen belediye başkanları Eurocities deniyor bu grubun adına. Eurocities yani Avrupalı kentlerin belediye başkanları. yirmi sekiz Ağustos Perşembe günü saat on birde önce Saraçhane'ye gidecekler. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni ziyaret edecekler. Sonra Silivri'de tutuklu bulunan seçilmiş İstanbul Belediye Başkanı ve C H P'nin e, Cumhurbaşkanı adayı İmamoğlu'na özel demokrasi ödülü verecekler. Sadece ziyaret için gelmiyorlar. Bir demokrasi ödülü de sunmak için geliyorlar. Ee, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde önce saat on ikide Başkan Vekili Nuri Aslan'la bir açıklama yapacaklar. Sonra saat on dörtte, on dörtte Silivri Cezaevi'nin önüne gidecekler ve orada özel demokrasi ödülünü içeride bulunan ve görüşemedikleri Ekrem İmamoğlu'na sunacaklar. Jean Collboni, Eurocities Başkan Yardımcısı ve aynı zamanda Barcelona'nın, yani Avrupa'nın en büyük başkentlerinden birinin, e, başkan yardımcısı. E, Vasil Terziev, Vasil Terziev, B kırk Balkan Şehirler Ağı Başkanı ve Sofya Belediye Başkanı açıklamaları yapacak ve demokrasi ödülünü de onlar, e, sunacaklar. Kimler var? Söyleyeyim. Jean Collboni, Barcelona Belediye Başkanı, Vasil Terziev, Sofya Belediye Başkanı, Tomislav Tomasevic, Zagreb Belediye Başkanı, Haris Dukas, Atina Belediye Başkanı, Dominic Fritz, Timișoara Belediye Başkanı, Sharon Dijksma, Utrecht Belediye Başkanı, e, Gergely Karácsony, Budapeşte Belediye Başkanı, Arno Nakca, Paris Belediye Başkan Yardımcısı. Anne Hidalgo bilmiyorum niye gelmiyor ama Belediye Başkan Yardımcısı geliyor Paris'in. Jose Francisco Herrera, Madrid Uluslararası İlişkiler Genel Müdürü Belediyesi'nin. Andre Socak, Eurocities Genel Sekreteri. Bayağı kalabalık bir heyet. Perşembe günü Silivri'nin önünde e, Demokrasi Özül, Özel Ödülünü bütün dünya medyasının da gözlerinin önünde canlı yayında Ekrem İmamoğlu'na sunacaklar. Ha, Ankara, pardon, e, Amerika Birleşik Devletleri ne yapacak ya da ne yapıyor? Onlar sessiz biliyorsunuz. Bu dosyayı büyük bir sessizlikle takip ediyorlar ve büyük bir sessizlikle e, devam ettiriyorlar. Dolayısıyla e, onlar hiç sesini çıkartmıyor. Çünkü onlar başka bir süreç yönetiyorlar şu anda Ankara yönetimiyle ve iktidar ittifakıyla. Ama Avrupa Birliği'nde özellikle belediye başkanları ilk günden itibaren ve Avrupa Birliği parlamentosunda yani meclisinde de yine sol sosyalist partilerin temsilcileri, belediye e, temsilcileri veya e, parlamenterleri yani milletvekilleri de yine aynı şekilde bu e, konuya ses çıkartanlar arasında.
Şimdi Eylül'de bekliyoruz. İddianame yazılacak mı? Yazılıyormuş. Nereden alıyoruz haberi? Hem de bir değil dört ayrı iddianame yazılıyormuş. Şamil Tayyar'dan alıyoruz haberi. Şamil Tayyar anlatıyor. İ B B soruşturması son dönem tartışmalar iki konu üzerine yoğunlaştı. İddianamenin teslim takvimi, Aziz İhsan Aktaş'ın durumu. Aziz İhsan Aktaş biliyorsunuz bu iddianamenin aslında temelini oluşturan bütün e, dosyalardaki e, en baştaki isim. İki isim var zaten. Biri Aziz İhsan Aktaş, öbürü Murat Kapki. Aziz İhsan Aktaş uzunca bir zamandır en büyük Türkiye'deki belediyelerde ve yereldeki en büyük suç örgütünün lideri olarak anılmasına rağmen başsavcılık dosyasında da aslında ev hapsindeydi ve geçtiğimiz günlerde de serbest kaldı biliyorsunuz. Bakın daha başka ilginç gelişmeler de olmuş. Her itirafla derinleşen soruşturmanın seyri sorgu sürecini uzatınca haliyle homurdanmalar başladı. Devlet Bey de diğer M H P'li yöneticiler de şüpheli yakınları da kaygılarını dile getirdiler. Doğrudur, süre uzadıkça spekülasyonlar artıyor. Siyaset gerginleşiyor, toplum huzursuzlanıyor diyor. Duydum ki soruşturmayı yürüten İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı iddianameyi yazmaya başlamış. Fakat beklentinin aksine dört ayrı iddianame olacakmış. İlki Eylül'de mahkemeye sunulacak, diğer üçü Ekim'de. Gördüğünüz üzere öğreniyoruz ki Şamil Tayyar'dan dört ayrı iddianameye bölmüşler bütün bu dosyaları. Ee, ve Eylül'de peyderpey açıklamaya başlayacaklarmış. İddianame önce mahkemeye sunuluyor biliyorsunuz. Sonra mahkeme kabul ederse yargılama süreci başlıyor. İlkini Eylül'de mahkemeye sunacaklarmış. Diğer üçü de Ekim'de sunulacakmış. Takvim aksamazsa Eylül'de, en geç Ekim'de mahkeme safhası dediği, yani iddianame kabul edildikten sonra bu isimler tek tek mahkemede duruşmaya çıkarak anlatmaya başlayacaklar. Yılbaşına kalmadan sürecin iki üç ay öne çekilmesi her açıdan önemli. Diğer mevzuya gelince dediği Aziz İhsan Aktaş, İtirafçı Aziz İhsan Aktaş'ın ev hapsinin kaldırılması sonrası tehdit nedeniyle İstanbul Valiliği bir koruma tahsis etmiş. Sabahın manşeti biliyorsunuz. E, M H P'li bazı isimlerin de son derece aslında e, mesafeyle yaklaştığı Sabah gazetesinde manşet yapılan o haber. İşte bu haber güya e, işte Serhat Yıldırım e, çetesine tırnak içinde Aziz İhsan Aktaş'ın öldürülmesi talebini vermiş. Kim? İşte bu İ B B dosyasında yargılanan isimler. Zaten kendisinin on beş yirmi civarında özel koruması varmış. Bu da çok şok edici bir şey. Hani niye e, her yere, bütün AK Partili belediyelere, kamu kurumlarına ihaleler e, alabilen e, ve hizmet veren bir ismin on beş yirmi özel koruması varmış? Onu da hiç anlamadım. Özetle Eylül'de mahkeme kuruluyor. Herkes eteğindeki taşı dökecek diye yazıyor Şamil Tayyar.